Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi şöyle hemen olaya bir başlayayım. Akşamdan beri ağlayan bir tane köpek yavrusu vardı. Tabii biz e, akşam çıkıp da onu ona bir şey yapamadık. Ama sabah dersim için kalktım. E, yedi gibi, yedi gibi kalktım. Evet, yedi gibi kalktım. Ve sonrasında on hala bağırıyordu ve gerçekten dayanamayıp aldım onu. Yani e, sanırım ayağında yani araba çarpmış gibi bir şey söylüyorlar. Ezilmiş ayağı. E, şimdi biz veterini falan aradık. Şimdi de yuvasında. Şimdi onu göstereceğim sizlere.
Ay abla çok tatlı değil mi?
Arkadaşlar işte. <laughs> Gerçekten çok tatlı. Erkek mi kız da onu da bilmiyoruz tam olarak. Ama daha bebek arkadaşlar. Gerçekten e, hem annem aldırdı. Annem de böyle kedileri, hayvanları falan çok seviyor. Ama arkadaşlar ben eve alalım dedim. Onlar kabul etmiyor. Annem ve babam kabul etmiyor. E, hem de bebek var diye diyorlar.
Çok tatlı abla değil mi?
Çok tatlı arkadaşlar ya. Buradan şu an şu an uyuyor.
Ay, kafasını kapatmış. Şu an göstermiyor.
Daha demin bağırıyordu arkadaşlar. Böyle e, acıdan bağırıyordu.
Alıştı.
Battaniye falan koyduk çünkü titriyordu gerçekten, çok böyle donmuştu. Yani gece olsa, yani gece fark edemedik onu öyle olduğunu, bağırıyor. Çünkü burada çok böyle normalde de bağıran oluyor. Bağıran e, kediler, köpekler oluyor. Böyle fark edemedik ama şimdi aldık geldik.
Aha, kafasını kaldıracak şimdi.
Evet. Ee, internetten araştırdık falan arkadaşlar. Dinlenmesi gerekiyormuş birazcık. Hem de belediyenin e, veterinini aradık. Veterini <laughs> galiba öyle bir şey.
Veteriner.
Kedi hiç hayvan sahiplenmediğim için. Evet, şimdi şöyle göstereyim size.
Böyle çok tatlı ya. Yiyeceğim onu.
Ya, bu arada arkadaşlar annesi bir de üç tane daha kardeşi vardı.
Evet, onları alıyorlar bir saattir.
Ee, tabii annesi bir şey yapamadığı için ne yapsın? O da e, diğerlerini kollamaya çalışıyor. Bir saat ya e, bunu yani yavruyu aldığımızdan beri e, ona hani onu arıyorlar böyle, bir diğeri bir yerde, bir yeri bir yerde.
Gerçekten çok eğlenceli.
Orada olmayabilir.
<laughs> Bu arada arkadaşlar e, hani bırakamıyoruz da çünkü bırakırsak e, normalde hani korkarlar ya, hem sarsılır, korka, korkanlar da oluyor böyle. Hem de yani bir yere saklanmış böyle sadece duruyor, yapabileceği bir şey de yok, yürüyemiyor bile. E, bu şekilde biz de aldık. Ama veteriner alacak, işte iyileştirecek, ondan sonra da geri, geri yerine bırakacak. Çok tatlı. Böyle bir kafese koyduk. Yani ben şu an elimde fırsat olsa çok isterim yani almak. Ama
Kafasını göstermiyor arkadaşlar çünkü uyuyor.
<laughs> biraz nazlı galiba. Ee, iki saat falan sonra e, veterinerler gelecekmiş almaya. Ama ben bundan kopamam ki. Gerçekten çok tatlı arkadaşlar. Bu arada <laughs>
Abla ne yapıyorsun ezek gibi?
ama bir şey olmaz, arkadaşlarımız ev hali. Şimdi arkadaşlar gerçekten onlar da çok heyecanlı. Bir saatten böyle çekiyoruz.
Arkadaşlar çok tatlı. Dışarıda böyle ı, ı yapıyordu, ağlıyordu.
Ona ad düşünüyoruz arkadaşlar. Ad koyacağız ona bir tane. Bizim olmasa da arkadaşlar e, götürecekler gelecekler.
Ponçik.
Sonuçta bizim mahallemizde yani.
Benim tam şu <laughs> yuvarlak orada.
<laughs>
<laughs> Siz gelmiyorsunuz ama.
Acaba ismi ne olsa arkadaşlar? E, bu kediyi bırakacağız ama eğer yorumlara çıksa yorumlara isim fikirleri yazabilirsiniz.
Evet.
Bence mantıklı.
Bu şekilde. Ya.
Şey ben e, şöyle bir şey düşünüyorum. Bebe olabilir. <laughs> Bebe.
Devi. Yani ama arkadaşlarımı seçtim bence.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar uyanmasını bekliyoruz. Yani şu an uyuyor. Biraz dinlenmesi de lazım.
Panik. Köpeği uyan diyormuş.
Erkek mi kız da hani e, kız olsa hani oğlum ya da ay pardon kız olsa oğlum, kız olsa kızım, kız, erkek olsa oğlum falan diyelim ama şu an cinsiyetini de bilmediğimiz için bir şey söyleyemiyoruz.
Ay ay.
Çok tatlı arkadaşlar.
Evet.
Böyle bekliyoruz uyanmasını. Uyanınca da sizlerle paylaşırız.
Biz evet, zaten veterinere getirince sizlere
Evet.
Daha demin, daha demin bayağı uğraştık.
söyleyeceğiz biz.
Bayağı.
Hani işte bir şey yesin diye falan. E, süt koyduk önüne, birazcık yedi.
Ağladı.
Yemedi, böyle tabaktakilerin hepsini böyle elinde tutup böyle böyle salladı döktü.
Döktü. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var.
Sokak köpeği olduğu için birazcık saldırgan. Hem de e, hani daha bebek.
Hayır, çok fazla saldıran değil.
Daha bebek aslında.
Elleri ısırıyor bir tek.
Hem de acıdığı için ellediğimiz zaman
Evet. Bebek olduğu için o acıyı hissedince bir de aslında elletiyor.
bağırıyor.
O kadar tatlı, o kadar şirin ki.
Okşuyoruz, seviyoruz.
Evet, okşuyoruz, seviyoruz ama hasta olunca yani ayağı şey olduğundan dolayı acıtıyor yani.
Okşayabiliyoruz.
E, acı hissettiriyor ona. O yüzden elleyemiyoruz. Aa.
Oh.
<laughs>
Ben,
Ben biraz korkuyorum artık.
Ağrıyor ayağı.
ben seni korkuttum. Böyle ittirdim ya.
Kalktı mı? Yok, kalkmamış. Hayır, böyle ittirince bir de sarsılıyor dediğim gibi.
Evet, böyle korkuyor.
Sarsılınca da ağrı oluşuyor.
Basıyor.
Bu şekilde arkadaşlar gerçekten e, bugün uyandığımda dedim, annem uyandırdı beni bir de. Anne dedim ne oluyor, daha yediydi saat. Sonra annem dedi ki işte o köpeği gel alalım hadi dedi. Ben ilk önce indim, korktum hani bir şey yapar diyor. Çünkü annesi falan da peşinden geliyor yanında olması için.
Zaten arkadaşlar sokakta e, annesi, kardeşleri hep arıyorlardı.
Sonra dedim evet.
Kar Çok üzüldüm ben.
Sonra dedim ben
Bir saat, iki saat arıyordur.
Sonra dedim ben bunu alamam. Ben bunu tutamam. Çünkü ben gerçekten korkuyorum. Ne kadar sahip, sahip, sahiplenmek istesem de korkuyorum. <laughs>
Aslında ablam e, böyle şey tüylü tüylü böyle mavi
Ay çok tatlı.
Arkadaşlar ben göstereyim mi kedi?
gözlü.
Dur ben göstereyim şöyle.
Kedi diyorum ama. Ama ne oldu abla?
Aha.
Arkadaşlar dört aylık bir şey bu. Annemle
O zaman arkadaşlar eğer uyanırsa uyanınca, eğer uyanmazsa veteriner gelince görüşürüz. Arkadaşlar şimdi uyandı, gözlerini açtı bir şekilde. Evet arkadaşlar şimdi veteriner geldi aşağıda. Ya nasıl bırakacağım hala onu düşünüyorum çünkü gerçekten çok tatlı. Şimdi annem çekecek çünkü aşağıdan çekmek e, yasakmış. O yüzden annem çekecek, siz de göreceksiniz. Evet arkadaşlar burada veterinerimiz geliyor. E, köpeği alıyor benden ve dedikleri, yani köpek hakkında dedikleri tek şey ayağı kırık olması. Siz de böyle sokakta gördüğünüz hayvanlara eğer bir sakatlığı varsa ya da mahsur bir yerde kalmışsa yardım edebilirsiniz. Hem de özele hiç gerek yok. Belediyemiz kapımızın önüne kadar gelmektedir. Sizleri çok seviyoruz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.